Öyle mi?
Selahaddin'e ne cevap götüreyim?
Bunu. Kellesini Şam'a götürün. Kudüs benim. Orduyu hazırlayın! Artık baronlar toplandığına göre tüm Kudüs burada demektir. Aranızda benim kral olmamı kabul etmeyenler olabilir. Ama bu savaş. Ve ben sizin kralınızım. Hemen yola çıkacağız. Konsey ne diyor?
Hayır. Savaşmak istiyorsanız bu ordu sudan uzaklaşmamalı. Şehri korumak için şansınız olabilir. Ama Selahaddin'in karşısına çıkarsanız bu ordu yok olacak ve şehir savunmasız kalacak.
Bir demircinin bana savaş konusunda öğüt vermesini isteyecek olursam bunu söylerim.
Selahaddin dışarı çıkmanı istiyor. Bu hatayı yapmanız için bekliyor. Düşmanını tanıyor.
Tanrı'nın düşmanlarını yenmeliyiz. Evet.
Evet.
Ve savaşacağız.
Öyleyse bunu bensiz yapman gerekecek.
O zaman zafer benim olur Tiberias. Sen bu zevki uzun yıllar önce tatmıştın. Benim sıram geldi.
Tiberias. Selahattin giyinişini bitirdiğinde buraya gelecek. Savunmayı güçlendirmeliyiz.
The boy's dead.
Dur.
No, the boy was leprous like his uncle. She gave him peace.
Kral ölürse Kudüs'te birlikte gider.
Orduyla mı gidiyorsun?
Benim yerim ordunun yanı.
Kesin bir ölüme gidiyorsun.
Her ölüm kesin. Babana nasıl bir oğul olduğunu anlatacağım.
Le ruisseau, la fille au cerf, le charpentier qui l'incommode.
Selahattin geldiğinde savunmasız olacağız. İnsanları yaptığım şeyden kurtar.
Kurtaracağım.